Hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce bu tarz sahnelerin medyada yeri nedir? Aşağıdaki yorumlarda fikirlerinizi duymak isterim. İnsanlık onuruna yapılan bu saldırılara gerçekten öfkeliyim. Medyanın ve sanatın tecavüz sahnesini duyarsızca gösteriş unsuru haline getirmesi, gerçek mağdurların yaşadığı acıyı, travmayı ve dehşeti göz ardı etmek demek. Böyle sahneler ekranda tekrarlanırken toplumumuzda silinmez izler bırakıyor ve bu işte hayatın ta kendisi mesajını veriyor. Gerçek acıların, mağduriyetlerin basit dramatik efektlere indirgenmesi toplumumuzun vicdanını sarsıyor. Siz böyle sahnelerin etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı şekilde kadınların birbirine düşman olarak sunulması, kadın dayanışmasını ve güçlenmesini baltalayan bir stereotip haline geliyor. Kadınların gerçek yaşam mücadeleleri, acıları ve başarıları gölgede bırakılarak sürekli çatışma halinde gösterilmesi, genç kızlarımıza ve kadınlarımıza birbirinizle asla dayanışma kuramazsınız mesajı veriyor. Bu durum, toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesine ciddi zararlar veriyor ve kadınların kendilerine olan güvenini sarsıyor. Sizce medyada kadın temsilleri nasıl olmalı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu tür sorumsuz temsiller medyanın gücünü kötüye kullanarak toplumu bilinçsizleştiriyor, gerçek acıların hafife alınmasına neden oluyor ve insanlık değerlerine yapılmış saygısızlıkla sonuçlanıyor. Sanat ve medya, toplumumuzu bilinçlendirmek, empatiyi artırmak ve adaleti savunmak için kullanılmalıdır. Ancak burada yapılan iş tam tersine toplumsal değerleri ve insan onurunu yerle bir ediyor. Bu durum kabul edilemez ve bizler bu duyarsızlığa karşı durmalı, sesimizi yükseltmeli ve insanlık onuruna saygı gösterilmesini talep etmeliyiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de medyanın bu konudaki sorumsuz temsillerine öfkelendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce medyada bu tür sahnelerin yeri nerede olmalı? Görüşlerinizi merak ediyorum.